Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni sezonumuz Umut ve Mete Çocuk sezonuyla devam edeceğiz sezonlarımıza. Ve 3, 2, 1. Kanka gel şunun cebini kontrol edelim. Çalalım hırsızlık. Şöyle bakalım neler var. Ah ne oluyor ya? Umut sen misin? Ya ben ne alaka oğlum? Ben yatıyorum görmüyor musun? Bir dakika bir ayağa kalkayım. Ananı hırsız! Yardım et Umut! Ne hırsız mı? Aa, ne oldu lan? Çıkart paraları, çıkart paraları. Oğlum sen çıkart lan nasıl? Allah sana. Annemle. Oğlum. Çok eğlenceliydi. Aa, ben düştüm ama. Oğlum, Hadouken. Şa. Ve bu ben. Ha ha ha. Ben Mete'yim. Allah seni. Ha, patlamıyor bir kavanoz kafanda senin. Lan bir patlasana. Ama patlamıyor bunun kafası. Oy, yapmayın. Hayır oğlum. Çok pis girdim. Geri gel diyorum. Aha geldim. Abi yapma abi, Allah'ını seviyorsan şimdi seni polise vereceğim. Polis 155 mi? 155 mi? Evet 155. Ne olmuştu acaba? Söyler misiniz? Bizim evimize hırsız girdi, onları durdurduk. Hemen gelebilir misiniz onu hapishaneye atmaya? Tamam hemen geliyoruz. Anne burada niye böyle bir şey var neyse. Ben de arabaya bineyim de gideyim şu hırsızı yakalayayım beleşe. Ne güzel. Şöyle oturayım. Geldim çocuklar, geliyorum. Geliyorum. Ananı. Araba şey oldu. Geliyorum. Şöyle yürüyorum. Geldim. Geldim. Oh my god baby, çok iyi. Tamamdır. Arabaya atar mısınız çocukları ki satayım mıyım ben? Tamam abi, atıyorum arabaya. Gel lan şuraya. Ay. Ay öyle. Ah, tamam hadi görüşürüz. Oy. İyi bari hırsızı yakaladık ha. Oy, oy, kendimi niye attım ya? Neyse gel bir kahve içelim şuradan.
Kahveciye gidelim. Tamam. Hadi gidelim. Oğlum kafede çok sıra var ya. Bekle, telefonla konuşuyorum, alamayacağım sanırım. Abi bana bir limonata verir misin? Al sana limonatan. Yeah. Abi bana bir hamburger menü verir misin? Lan yürü git, burada hamburger menü yok. Burası kahveci lan. Bu kötü işini kafana bir geçiririm. Abi ne yapıyorsun lan? Vallahi seni öldürürüm ha. Tamam geç hadi ya. Abi ben bir tane limonata istiyorum. Tamam al. Şap. Verdim. Aha yuppi. Abi ben iki tane kahve istiyorum. Al. Tamamdır abi, görüşürüz. İyi, bugün de fazla para kazandık ya. Oğlum ben hırsız. Benim adım Mahmut. Mahmut'um ben. Burayı soyarım ben. Gelin lan buraya. Oğlum çıkart lan paraları. Yürü, niye çıkartıyorum? Çıkart, benim abadımın ağzını sorma. Ben çıkartmazsam ne olur? Çıkartmazsan mı ne olur? Bak elimde o var. Abi dur abi. Ya çıkartırsın. Çıkartmıyorum lan. Kasanın şifresini de öğrenemezsin, ölürsün. Ay öyle kalırsın soyamadan. Öldür lan. Öldüreyim tamam. Aa! Çalışmıyor bu silah. Daha silah kullanmayı bilmiyorsun ya. Aa, bir dakika. Böyle mi lan? Şöyle. Abi. Aha. Lan bu nasıl ateş ediliyor? Çat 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 çat. Aa, kendim ateş ettim. Mal ya. Neyse benim de işim bitti, gidiyorum ba evime. Vay. İyi kahve içiyoruz ya harbiden mis gibi. Annemle babam acaba ne zaman gelecek yurt dışından bilmiyorum ki kanki. Benim de annemle babam gelecek. Biz kuzeniz değil mi? Evet. Hadi o zaman diğer bölüm için gidelim. Tamam, bay bay. Bay bay.